Ramazan'da bizlere en çok gelen sorulardan bir tanesi oruçluyken gelişen ağız kokusuyla alakalı. Ağız kokusunun temel nedeni normal zamanda da olduğu gibi aslında ağız hijyeni eksikliği başta olmak üzere sonrasında da Ramazan döneminde su tüketiminin olmaması ile ilgili. Bunu nasıl Ramazan sürecinde önüne geçebiliriz? Öncelikle sahur iftar arasında ağız hijyenimizi düzenli olarak sağlamamız gerekiyor ve buna yoğun ilgi göstermemiz gerekiyor. Neler yapabiliriz? İftar sonrası ve sahur sonrasında özellikle diş fırçalamaya ek olarak arayüz temizliği, dil temizliği ve çeşitli gargaralar kullanarak bunların önüne geçebiliriz. Onun haricinde de bu sahurla iftar arasındaki e, oruçsuz sürecimizi yeterli su tüketerek geçirmemiz gerekli. Su tüketimi azaldığı takdirde tükürük üretimi azalır. Tükürük üretimi azaldığında gelişen bakteriler de ağız içerisinde kokuya sebep olur. Bundan dolayı oruçsuz sürecimizi suyla değerlendirmeliyiz. Baharatlı ve koku içeren gıdalardan uzak durmalıyız.